Dersimize çözünürlüğe sıcaklığın etkisiyle devam ediyoruz. Daha önce çözünürlük ünitesinde de ifade etmiştik. Çözünürlük sıcaklıkla değişir arkadaşlar. Ve olayın endotermik ya da egzotermik olması da burada önemlidir. Yani çözünmenin endotermik ya da egzotermik olması sıcaklık arttığı zaman çözünürlüğün artacağı ya da azalacağı hakkında bize fikir verir. Öncelikli olarak çözünürlük yani delta H, çözünme delta H'ı nasıl bulunur onu ifade edelim. Tabii ki delta H çözünme eksi kristal enerjisi artı hidratlaşma ısısıyla enerjisi de diyebilirdik. Hidratlaşma enerjisiyle bulunmakta. Bu formülü bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İyonik kristalin iyonlardan oluşması sırasında verdiği enerjiye kristal enerjisi denir. Örnek üzerinden tarif edelim. Görüldüğü gibi gaz halinde potasyum katyonu ve klor anyonu var. Bu iki iyon birleşip e, potasyum klorür tuzunu oluşturduğu zaman e, delta H açısından eksi yedi yüz nokta altı kilojül bölü mollük bir değere sahip. Bu iyonlar da arkadaşlar e, oluşan bu K C L katısı e, gaz halinde potasyum e, katyonuna ve klor anyonuna dönüştüğü zaman bu iyonların hidratlaşması, su tarafından sarılması gerekiyor. İyonlar hidratlaşırken açığa çıkan ısıya da hidratasyon enerjisi deniyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar e, potasyum ve klorun iyonlarının tabii ki suyla sarılması sonucunda e, yine bir delta H karşımıza çıkıyor. O delta H'ın değeri de eksi altı yüz seksen üç virgül dört e, kilojül bölü mol. İşte bu ikisinin toplamıyla arkadaşlar elde ettiğimiz delta H'ın, e, delta H'ın sıfırdan büyük olması, delta H'ın sıfırdan küçük olmasına göre çözünmeyi endotermik ya da egzotermik olarak tarif ediyoruz. Evet, örnekle devam edelim. yirmi beş santigrat derece stronsiyum klorürün tuzunun çözünme ısısı eksi kırk yedi kilojül bölü molmuş. Kristal enerjisi ise eksi e, iki bin yüz on dört kilojül bölü moldür. Buna göre e, tuzun hidratasyon enerjisi kaç kilojül bölü moldür? Hemen formülümüzü yerine yazalım arkadaşlar. Evet, değerimiz eksi kırk yedi idi. Birimlerimiz hepsi kilojül bölü mol olduğundan dolayı herhangi bir değişme yapmıyoruz. E, çözünme ısısını yazdık. Kristal enerjisi eksi eksi arkadaşlar on dört artı e, hidratasyon enerjisi. Ona da H E ile tarif edelim. Ee, şimdi burada arkadaşlar gerekli işlemleri yaptığım zaman artı oldu. Tabii ki bu tarafa geçtiği için eksi olacak. Hidratasyon enerjisi e, artı oldu. Eksi, eksi kırk yedi, eksi iki bin yüz on dört. Hemen e, iki bin yüz on dörtte kırk yediyi şöyle toplayalım. on bir, beş, altı, bir. Evet. Buradan da eksi iki bin yüz altmış bir kilojül bölü mol. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Örnekten önce ifade ettiğimiz ders anlatımında da olduğu gibi bu iki enerjinin yani kristal enerjisi ve hidratasyon enerjisinin toplamları sonucunda bulduğumuz delta H çözünme ile tepkimenin egzotermik mi endotermik mi olduğunu ifade ediyoruz. Çözünmesi endotermik olan maddelerin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artar. Bunu da şu şekilde hemen hatırlatalım arkadaşlar. Şurası çözünürlük olsun.
Çözünürlük. E, burası da sıcaklık. Çözünmesi endotermik olan arkadaşlar tuzların çözünürlüğü şu şekildeydi. Yani sıcaklık arttıkça, görüldüğü gibi sıcaklık arttıkça çözünürlüğü de artmakta. Yine çözünürlüğü egzotermik olan maddelerin çözünürlüğü sıcaklık arttıkça azalır. Onları şöyle siyahla ifade edelim. Örneğin bu da işte A tuzu olsun. Görüldüğü gibi bu X tuzu olsun. Bu da A tuzu. A tuzunun arkadaşlar suda çözünmesi, A suda olması örneğin e, egzotermik. Dolayısıyla ben sıcaklığı arttırdığım zaman e, slaytta da görüldüğü gibi çözünürlük azalıyor. X maddesininkini de hemen ifade edelim. Artı su artı ısı. Endotermik olduğu için bu tarafa yazıyorum. X şöyle suda. Görüldüğü gibi arkadaşlar X maddesi suda çözünürken endotermik davranmıştır. Dolayısıyla sıcaklığı artınca da çözünürlüğü artmıştır. Bu endotermik ve egzotermik diye bir kez daha ifade ediyorum. Eksi kristal enerjisi artı hidratasyon enerjisiyle ısısıyla buluyoruz arkadaşlar. Bu arada çözünme hızı ile çözünürlük kavramları birbirinden farklıdır. Çözünürlük madde ünitesinde de ifade etmiştik. Madde ve özellikler ünitesinde de ifade etmiştik. E, çözünürlük madde için ayırt edici bir özelliktir. Saf katılar, saf sıvılar ve saf gazlar için ayırt edici bir özelliktir. Dolayısıyla çözünme hızıyla hiç alakası yok. Örneğin lityum sülfat sıcaklık arttıkça daha hızlı fakat daha az çözünür. Yani çözünmesi egzotermik olan bir madde. Yani suda oldukça az çözünen bir madde. Tuz. Çözünürlüğü etki eden faktörleri yine hatırlatmak gerekirse ki bunu çözünürlük ünitesinde daha detaylı bir şekilde tarif etmiştik arkadaşlar. Birincisi madde cinsi, bu çözünen cinsi veya çözücü cinsi olarak tarif edebiliyoruz. Sıcaklık etkisi burada bir miktar hatırlattık. Basınç etkisi gazlar için geçerli olan bir durumdu. Gazların çözünürlüğü basınç arttıkça arkadaşlar artar. Daha doğrusu gazın kısmi basıncı arttıkça artar. Ee, kısmi basıncı azaldıkça da çözünürlüğü gazların azalır. Ortak iyon etkisi bu ünitede daha detaylı, hatta hesaplamalarıyla karşımıza çıkacak. Kısaca şöyle ifade edebiliriz. Ortak iyon etkisi olduğu zaman suda az çözünen tuzun çözünürlüğü daha da azalır. Konuyla ilgili bir örneğimiz var. Ee, yandaki kapta çözünme denklemi e, verilmiş. Şeklinde olan X iki tuzu katısıyla dengededir. Yani hem çözünüyor hem çöküyor hem çözünüyor hem çöküyor. Yani doymuş bir çözeltiden bahsediyoruz. Aynı zamanda çözülmede delta sıfırdan küçük olduğuna göre arkadaşlar egzotermik. O zaman ısıyı bu tarafa yazabiliriz. Buna göre ifadelerin hangileri yanlıştır? X artı iki iyon derişimi X ikinin çözünürlüğüne eşittir. Tabii ki arkadaşlar burada e, X iki tuzun çözünürlüğü S molarsa eğer e, birebir gerçekleştiği için ve doygun çözeltisi olduğundan dolayı artı S molar da X artı iki iyonundan vardır. Bundan dolayı X artı iki iyon derişimi X ikinin çözünürlüğüne eşittir. Birinci öncül doğru. Sıcaklık azaltılırsa X ikinin kütlesi artar.
Evet, sıcaklığı şu şekilde hemen azalttığımız zaman, bunu Le Chatelier'de de öğrenmiştik. Denge ürünler yönüne, iyonlar tarafında yürüyecektir. Dolayısıyla bir çözünme gerçekleşecek. Dolayısıyla e, X iki katısı kütlesi artmaz, azalır. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. Sıcaklık arttırılırsa X ikinin çözünürlük çarpımı K Ç Ç'de artar. Hemen tuzun K Ç Ç ifadesini yazalım. Evet, X artı iki iyon derişimi çarpı e, Y üzeri eksi birin karesi. E, görüldüğü gibi arkadaşlar sıcaklığı arttırdığımız zaman e, tepkime e, X iki tuzu tarafına yürüyecektir. Dolayısıyla X artı iki iyon ve Y eksi bir iyonların derişimi azalacak. Dolayısıyla bu çarpımın değeri de azalacak. Dolayısıyla K Ç Ç de azalacak. Dolayısıyla arkadaşlar üçüncü öncül de yanlıştır. Bu durumda, bu durumda doğru cevabımız D seçeneği iki ve üç. Dersimize çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç'nin hesaplanmasıyla devam ediyoruz. Dersimizin başında da ifade ettiğimiz gibi biz suda az çözünen tuzların doygun sulu çözeltilerindeki iyon derişimleriyle ilgileniyoruz. Dolayısıyla doygun sulu çözeltisi hazırlanabildiğine göre o tuzun çözünürlüğü hakkında da fikrimiz vardır. Yani çözünen bileşiğin mol sayısını biliyorsak, hacmi de tabii ki biliyorsak, çözünen bileşiğin çözünürlüğü hakkında bir fikrimiz olur. Dolayısıyla oluşan iyonların derişimi hakkında bir fikrimiz olur. Çünkü çözeltimiz doygun şu anda. Dolayısıyla çözünen bileşiğin çözünürlük çarpımı olan K Ç Ç'yi biliyoruz. Tersten ifade edecek olursak, K Ç Ç'yi biliyorsak oluşan iyonların derişimi hakkında fikrimiz, dolayısıyla çözünen bileşiğin çözünürlüğü hakkında bir fikrimiz. Tabii ki hacmi veya M A'ları da biliyorsak, tabii ki mol ağırlıklarını da biliyorsak, çözünen maddenin e, gram cinsinden miktarı hakkında da fikrimiz olur. Dolayısıyla bu geçişleri iyi bilmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Çözünürlük ve çözünürlük çarpımı ile ilgili şimdi çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla bu örnekleri çözelim. Birinci örneğimiz yirmi beş santigrat derece C A F ikinin elli mililitrelik doygun olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Doygun çözeltisinde iki çarpı on üzeri eksi beş mol flor iyonu vardır. Buna göre yirmi beş derecede C A F ikinin çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç ifadesi kaçtır? Öncelikli olarak kalsiyum florürü hemen iyonlaştırıyorum. Kalsiyum florür katısı, kalsiyum artı iki katyonu ve iki tane de flor üzeri eksi bir anyon oluşuyor. Bunlar sulu çözelti olduğu için altına yazmıyorum arkadaşlar. Ee, hemen flor eksi bir iyon derişiminde şuraya hesaplayalım. hesaplayalım. iki çarpı on üzeri eksi beş mol. Hacim arkadaşlar elli mililitre. elli mililitre eşittir sıfır nokta sıfır beş litre, yani beş çarpı on üzeri eksi iki litre yapar. Hemen onu da yerine yazalım. beş çarpı on üzeri eksi iki litre, burası mol idi. Bu durumda arkadaşlar iki bölü beş sıfır dört yapar. sıfır dört. on üzeri eksi iki yukarıya çıkacak. on üzeri eksi üç kalacak. Molar oldu. Bu da dört çarpı on üzeri eksi dört molar. Hemen bunu yerine yazıyorum. Çünkü flor iyon derişimi buydu. dört çarpı on üzeri eksi dört molar. Tepkime ikiye bir gerçekleştiğine göre arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi dört molar. Şimdi K Ç Ç ifadesini yazıyorum. Evet, kalsiyum artı iki iyon derişimi, flor üzeri eksi birin arkadaşlar karesi.
Değerleri yerine yazalım şimdi. iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı dört çarpı on üzeri eksi dördün karesi. dördün karesi on altı, iki ile çarptığımız zaman otuz iki, on üzeri eksi sekiz, on üzeri eksi on iki ya da üç virgül iki çarpı on üzeri eksi on bir bulunur. Bu durumda doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Sabit sıcaklıkta stronsiyum sülfat tuzu için çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç ifadesi verilmiş. Buna göre iki bin mililitrelik çözeltide kaç gram stronsiyum sülfat çözülmüştür? Evet, e, dersimizde de ifade etmiştik. Bir tuzun K Ç Ç'si biliniyorsa çözünürlüğü hakkında fikrimiz olabilir. Formülde belli olduğuna göre evet, K Ç Ç'den çözünürlüğe geçiş yapalım. Hemen stronsiyum sülfatı şurada iyonlaştırıyorum. Stronsiyum iyonunu da yazalım. Artı iki S O dört üzeri eksi iki. Evet, çözünürlüğü için arkadaşlar X molar alalım. Evet, eksi X molar çözünsün. bire bir olduğu için X molar ve X molar bundan olacak. Bu durumda K Ç Ç eşittir arkadaşlar. Stronsiyum artı iki iyon derişimi çarpı evet, sülfat üzeri eksi iki. K Ç Ç ifadesi otuz altı çarpı on üzeri eksi sekiz idi. Eşittir. Buradan x kare gelir. X eşittir altı çarpı on üzeri eksi dört mol bölü litre, yani molarite. Buradan arkadaşlar yorumum şu oluyor. bir litrelik sulu çözeltide altı çarpı on üzeri eksi dört mol e, stronsiyum sülfat çözünebiliyor. O zaman bir litrelik sulu çözeltide altı çarpı on üzeri eksi dört mol stronsiyum sülfat çözünebiliyorsa iki bin mililitrelik olan çözelti, yani iki litrelik çözeltide, onu da şöyle ifade edelim. Ne kadar çözünür? Buradan arkadaşlar x eşittir on iki çarpı on üzeri eksi dört mol. Çözünen maddenin mol miktarını bulmuş oldum. on iki çarpı on üzeri eksi dört mol. Şimdi bunu grama çevirmem gerekiyor. Ee, soruda zaten stronsiyum sülfatın miktarı ifade edilmiş. bir, e, bir molü bir mol stronsiyum sülfat yüz seksen dört gram olduğuna göre acaba on iki çarpı on üzeri eksi dört mol olan stronsiyum sülfat kaç gramdır? Gerekli çarpma işlemi yapıldığında arkadaşlar iki bin iki yüz sekiz çarpı on üzeri eksi dört gram ya da sıfır virgül iki bin iki yüz sekiz gram bulunur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. yirmi beş santigrat derecede beş yüz mililitre saf suda en fazla bir çarpı on üzeri eksi üç mol kalsiyum florür çözülmüştür. Buna göre kalsiyum florürün çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç ifadesi kaçtır?
Hemen arkadaşlar kalsiyum florürün iyonlaşma denklemi yazıyoruz. E, kalsiyum artı iki iyonu ve flor üzeri eksi bir anyonu katsayısı iki olduğuna dikkat edin. Ee, burada arkadaşlar çözünen maddenin hemen molaritesini bulmam gerekiyor. Ee, bir çarpı on üzeri eksi üç mol bölü beş yüz mililitre arkadaşlar sıfır nokta beş litre yapar. Hemen onu da yerine yazıyorum sıfır nokta beş. Hatta onu şu şekilde yazalım. Daha kolay olacaktır. beş çarpı on üzeri eksi bir. Buradan arkadaşlar şurası on üzeri eksi iki yapacaktır. Burası bir bölü beşte sıfır ikidir. Dolayısıyla arkadaşlar iki çarpı on üzeri eksi üç molardan bahsediyoruz. iki çarpı on üzeri eksi üç molar çözünüyorsa, iyonlaşıyorsa iki çarpı on üzeri eksi üç molar kalsiyum iyonu, dört çarpı on üzeri eksi üç molar da flor anyondan bahsediyoruz. Bu durumda K Ç Ç eşittir kalsiyum artı iki iyon derişimi çarpı flor üzeri eksi birin karesiydi. Şimdi yerine yazalım değerleri. Evet, iki çarpı on üzeri eksi üç, dört çarpı on üzeri eksi üçün karesi. Buradan arkadaşlar gerekli işlemler yapıldığında e, on altı, otuz iki, otuz iki çarpı on üzeri dokuz ya da üç virgül iki çarpı on üzeri eksi sekiz bulunur. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç için arkadaşlar ifadelerin hangileri doğrudur? Doymamış çözeltilerdeki iyon derişimlerinin çarpımına eşittir. Doymamış ifadesi arkadaşlar yanlışlığı ortaya koyuyor. K Ç Ç doymuş çözeltilerdeki iyon derişimlerinin çarpımıydı. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. Sıcaklıkla değişir. İkinci öncül doğru. Sabit sıcaklıkta çözeltinin hacmi artırılırsa çözünürlük çarpımı da artar ifadesi yanlış. K Ç Ç sadece ve sadece sıcaklıkla değişir arkadaşlar. Ee, endotermik ya da egzotermik olmasına göre sıcaklıkla değişimi Le Chatelier kuralları uygulanarak bulunabilir. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği yalnız iki. Konuyla ilgili bir başka örnek. Kalsiyum sülfit için çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç ifadesi verilmiş dokuz çarpı on üzeri eksi sekiz. beş bin mililitre suya iki gram kalsiyum sülfit tuzu ilave ediliyor. Buna göre kalsiyum sülfit tuzundan kaç gramı çözünmeden kalır? E, ders anlatımı sırasında da ifade etmiştik. Eğer K Ç Ç biliyorsak çözünürlüğü biliyoruz. Çözünürlüğü biliyorsak diğer bilgilerde varsa örneğin çözeltinin hacmi ve çözünen maddenin mol ağırlıkları gibi o zaman çözünen maddenin gramı hakkında da bir fikrimiz olur. Evet. K Ç Ç'den çözünürlüğe geçiş yapıyoruz. Kalsiyum sülfit. Evet, kalsiyum artı iki S O üç üzeri eksi iki arkadaşlar. Ee, çözünürlüğüne örneğin x molar dersem burası da x molar, x molar olacaktır. K Ç Ç ifadesi dokuz çarpı on üzeri eksi sekiz ise buradan x kareye eşitlemesi yapabiliriz. X eşittir üç çarpı on üzeri eksi dört mol bölü litre. Yani bir litre suda görüldüğü gibi üç çarpı on üzeri eksi dört E, mol çözünür. Arkadaşlar burada şöyle aklımıza bir soru takılabilir. Yani bir litre suda mı hocam, çözeltide mi konu içerisinde bunun çözelti olduğunu söylemiştiniz. Bunlar suda az çözünen tuz olduğundan dolayı arkadaşlar e, çözelti hacmine çok büyük bir etkileri yok. Dolayısıyla su miktarı oldukça baskındır, oldukça fazladır. Dolayısıyla buradaki çözelti hacmini e, çözücü miktarı gibi ele alarak da soruyu yaklaştırma yaparak da çözebiliriz. Bu bizim için bir problem teşkil etmemekte. Evet. beş bin mililitre yani beş litre suda, onu da farklı renkle yazalım. beş litre suda acaba en fazla kaç mol çözünür? Hemen onu da bulalım. Görüldüğü gibi arkadaşlar on beş çarpı on üzeri eksi dört mol çözünmekte. Çözülmesi ya da gerekmekte. Bunu da grama çevirecek olursak arkadaşlar e, M eşittir on beş çarpı on üzeri eksi dört çarpı ağırlığı da yüz yirmi gram verilmişti. Evet, buradan gerekli işlemi yapalım. bin sekiz yüz çarpı on üzeri eksi dört bulunur. Evet, buradan da arkadaşlar sıfır nokta on sekiz gram olduğu görülür. Ee, biz çözeltiyi hazırlarken iki gram kalsiyum sülfit kullanmıştık. Dolayısıyla iki eksi sıfır nokta on sekizde arkadaşlar e, çöken madde miktarını bize ifade edecektir. ikiden de sıfır nokta on sekizini çıkarttığımız zaman bir virgül seksen iki gram bulunur. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örnek. Sabit sıcaklıkta gümüş klorür için çözünürlük çarpımı ifade edilmiş. bir çarpı on üzeri eksi ondur. Buna göre bir litre, on, bir litre on üzeri eksi altı molarlık gümüş klorür çözeltisinden çözeltisinde çökmenin başlayabilmesi için sabit sıcaklıkta en az kaç santimetre küp su buharlaştırılmalıdır? Yani bir litre e, hacme sahip on üzeri eksi altı molarlık derişime sahip gümüş klorür çözeltisi arkadaşlar doymamış bir çözeltiymiş. Bunu doygun hale çevirmek istiyoruz. Bunu da su buharlaştırarak yapmak istiyoruz. Şimdi ne kadar su buharlaştırmamız gerekiyor onu bulmamız lazım. Evet, bir tuzun K Ç Ç'si biliniyorsa yine aynı şeyi ifade ediyorum. Çözünürlüğü hakkında fikrimiz olur. Dolayısıyla bu x molarsa burası da x molar, burası da x molar. O zaman K Ç Ç eşittir on üzeri eksi on ise arkadaşlar x kareden x eşittir bir çarpı on üzeri eksi beş mol bölü litredir. on üzeri eksi beş mol bölü litre. Yani bir litrede arkadaşlar en fazla görüldüğü gibi on üzeri eksi beş mol çözünüyor. bir litre suda en fazla on üzeri eksi beş mol gümüş klorür çözünüyor. Acaba on üzeri eksi altı molü, yani daha az miktarda gümüş klorürü çözebilmek için ne kadar suya ihtiyacım var? Böyle bir denklem kuruyorum. Görüldüğü gibi arkadaşlar on üzeri eksi beş çarpı x eşittir on üzeri eksi altı. Görüldüğü gibi buradan x eşittir arkadaşlar on üzeri eksi bir litrelik suya ihtiyaç var. Yani yüz mililitrelik arkadaşlar suya ihtiyaç olduğu görülüyor.
Bizim elimizdeki çözeltinin hacminin bir litre olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir litreden sıfır nokta bir ya da on üzeri eksi bir litre çıkardığımız zaman sıfır nokta dokuz litrelik suyun buharlaştırılması gerekiyor. O da dokuz yüz mililitre ya da santimetre küpe eşittir. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. A B iki tuzunun katısıyla dengedeki sulu çözeltisinin hazırlanırken iyonların derişimindeki değişim yandaki grafikte verilmiş. Evet, A katyon derişimi iki çarpı on üzeri eksi dört, B anyon derişimi dört çarpı on üzeri eksi dört. Buna göre aynı sıcaklıkta A B iki tuzunun çözünürlük çarpımı yani K Ç Ç ifadesi kaçtır? Evet, tuzun formülü verilmiş arkadaşlar. Hemen iyonlaşmasını yazıyorum. A B iki katısının suya atıp çözülmesi gerçekleşiyor. Doygun sulu çözeltisinin hazırlandığında grafikteki arkadaşlar miktarların sabitlenmesinden anlıyorum. Artı iki, iki tane B üzeri eksi bir. Evet. Ee, bunlar tabii ki suda. Daha önceki sorularda yazmadık ama bu sefer yazalım. Doygun sulu çözeltisi hazırlanmıştı. Ee, A değerini yerine yazıyorum. iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı B değeri de dört çarpı on üzeri eksi dördün karesi. Buradan on altı, otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki bulunur. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği. Konuyla ilgili bir başka örneğimiz. Litresinde on üzeri eksi beş mol kalsiyum karbonat bulunduran suyun sertlik derecesi bir olarak kabul edilirse aynı koşullarda beş litre suda iki çarpı on üzeri eksi dört mol kalsiyum karbonat tamamen çözündüğünde oluşan çözeltinin sertlik derecesi kaçtır? Sertlik derecesi arkadaşlar kalsiyum ve magnezyum iyonlarıyla olan bir durumdu. Bunu hayatımızda kimya ünitesindeki özellikle sabun bölümünü ya da temizleyiciler bölümünü tarif ederken, anlatırken ifade etmiştik. E, suyun sertliğini kalsiyum ve magnezyum iyonları oluşturmakta, özellikle kalsiyum iyonu. Evet, beş litre suda iki çarpı on üzeri eksi dört mol çözünebiliyormuş. O zaman ben buradaki derişim hakkında fikrim olabilir. Hemen e, molarite eşittir iki çarpı on üzeri eksi dört molü beş litreye böldüğüm zaman molariteyi buluyorum. E, burası da dört çarpı on üzeri eksi beş molarlık bir derişim. Zaten soruda da beş litre suda bu kadar maddenin mol cinsinden verilmiş tamamen çözündüğünü söylüyor. Dolayısıyla oluşan derişim maksimum bu kadar olacaktır. Litresinde on üzeri eksi beş mol içeriyorsa aslında bu da on üzeri eksi beş molarlık bir kalsiyum karbonat. Dolayısıyla on üzeri eksi beş molarlık kalsiyum karbonatın sertlik derecesi bir olarak kabul ediliyorsa dört çarpı on üzeri eksi beş molarlık kalsiyum karbonatın sertlik derecesi de x'tir arkadaşlar. Buradan x'i çektiğimiz zaman on üzeri eksi beşler gidecek. X eşittir dört bulunacak. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği.